Arkadaşlar, ben İbrahim Yurt Oyunda bugün sizlerle birlikte Minecraft Project Edition'da karakter online kısımda karakter görünmüyor hatasını göstereceğim arkadaşlar. Normalde diyelim orijinal kendinize ait bir Minecraft karakteriniz var diyelim. Yeni sürümlerde işte öyle oluyor. Oyuncu arkadaşlarınız size orijinal karakter olan Steve karakteriyle görüyor. Aslında arkadaşlar, ben bu sorunu onunla beraber çözdüm. Onun için kendinizi karakter oluşturmak için ilk önce internet bağlantısını ihtiyacınız var. Tabi ben de var. Şimdi profil ayarlarına gidiyoruz. Yine görmüş olduğunuz gibi bu da benim Minecraft'taki Minecraft hesabı üstündeki karakterim, görmüş olduğunuz gibi. Fakat onu beni Steve olarak görün. Şimdi onun çözümünü size göstereceğim. Şimdi şuradan bir Steve oluşturalım. Tabi Steve olmadı. Neyse, önemli değil. Şimdi arkadaşlar, gövdeye geliyoruz. İlk önce taban. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, internetten kaynaklı bu görüntüler geldi. Şimdi arkadaşlar, benim karakterimi yapacağız. Şimdi tabi siz istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Şimdi ben şöyle olmadı. Niye olmadı? Bunu deneyelim. Allah Allah. Niye olmuyor? İnternette mi çıkmıyor acaba? Durun bir saniye. Yani olması lazım arkadaşlar. Neyse, size ben bunu hele ben kendi karakterimden göstereyim. Şimdi arkadaşlar, buraya girdik ya. Tavana gidiyoruz. Şimdi değiştiriyorum. Bakın. Hop. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, karakterim değişti. Şimdi bunu tamamen değiştireceğim arkadaşlar. Buna tıklayalım. Uy, bu daha güzel oldu arkadaşlar. Şuna baksanıza. Anu. Yaşlı dokuymuş ama bu. Bu neymiş? Tabi bunlar yüklenmediği için gözükmüyor. Neyse, ben buna geri döneceğim. Şimdi saç setine gelelim. Benim saç setinim bu arkadaşlar. Hani buradan istediğiniz saç setine seçebilirsiniz.
Buraya gelelim. Göz kısmına. Benim gözüm de bu arkadaşlar. Yani buradan istediğiniz gözünü seçebilirsiniz. İsterseniz de buradan renk ayarlarıyla böyle gözünüzün rengini değiştirebilirsiniz. Sonra ağza girelim. Ben ağzı Minecraft skinlerini daha çok sevdiğim için ağzsız yaptım ama siz isterseniz istediğiniz ağzı ekleyebilirsiniz. Tamamen yaratmak size kalmış. Bacak kısımlarında bir şey yok. Sakala gelelim. Sakalda da bir şey yok. Ağız yok, ağza gelmiştik. Saç. Tamam ya, bundan gösterecek bir şey kalmadı. Şimdi de gövde kapatırım tasa gelelim. Üst giyim. Benim üst giyimim bu. Bu neymiş? Oy, bu daha güzelmiş be. Baksanıza. Ha ben bunu alayım. Bir sene ters gitti. 3 gün sütün almasını tamamlayalım. Lütfen bağlantısı kontrol edin. Tamam. Herhalde internetim tam çekmiyor. Neyse. Sırt eşyasının işte burada değişik değişik şeyler var. Neyse, dış giyime gelelim. Burada da böyle görmüş olduğunuz gibi değişik şeyler var. Böyle nasıl seçtim? Şuraya geliyorum. İşte burada binerim var. Sadece bir tane, onu seçtim. Tamam. Bu ayarlardan kendinize böyle karakter yaparsınız arkadaşlar. Tamamen karakteriniz arkadaşlarınız tarafından görülür. Ve bu sıkıntı tamamen kalkmış olur. Tam olarak yani karakterimiz bu, Oscar karakterimiz bu halini nasıl getirdiğini tam olarak bilmiyorum. Ama onu ben onunla beraber hissettim. Onu da kendisi yaptı. Ve yapmış olduğu karakter bende gözüktü. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Sizin için teşekkür ederim. Yarınki videoda görüşürüz. Lütfen kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. İyi günler, iyi günler ve iyi oyunlar. Bana abone olmayı unutmayın.